Hematoksilen eozinle boyanmış. Şunların her biri bir fasikül arkadaşlar. Az önce bunları enine kesit olarak görmüştük. Şimdi uzunlamasına bu şekil. Sinir fasikülü. Bu bir ayrı, bu da ayrı. Burada 3 tane sinir fasikülü görüyoruz arkadaşlar. Hepsini birden dıştan sarmış olan bağ dokusu neydi? Epinöryum. Epinöryum arkadaşlar. Şöyle tek bir fasikülü sarıyorsa böyle dışarıdan buna perinöryum diyoruz arkadaşlar. Perinöryum. Tek bir aksonu sarıyorsa ne diyorduk? Endonöryum. Mesela şu bir akson arkadaşlar. Şu bir akson, şu bir akson, bu bir akson. Bu aksonun etrafında şöyle daha açık pembe yapıda gördüğümüz yapı endonöryum. Tek bir aksonu sarıyor. Şu bir akson, aksonu sarıyor, endonöryum. Şu bir akson, akson arkadaşlar. Şöyle uzunlamasına kesilmiş aksonlar. Burada akson yapıları iyi görüktüğü için bu kesinti koydum bu preparatı. Şöyle akson yapılar arkadaşlar. Sesim geliyormuş.
Evet hocam, geliyor.
Tamam. Şöyle aksonlar arkadaşlar uzunlamasına kesilmiş. Bakın çok güzel, çok net görünüyor. Şöyle akson yapıları. Şunlar şöyle uzunlamasına kesilmiş aksonlar. Bakın akson. Bunlar aksonlar şöyle. Şurası mesela çok güzel. Şöyle akson aşağıya kadar iniyor. Her bir aksonun etrafını ne sarıyordu?
Endonöryum arkadaşlar. Tek bir aksonun etrafında endonöryum var. Bir aksonun etrafını gösterirsek şöyle, bir aksonun etrafını saran bağ dokusu endonöryum. Şu arada görmüş olduğunuz daha koyu çekirdek şeklinde yapılar neydi? Şivan hücresi, evet. Şivan hücreleri arkadaşlar. Bu da son preparatımız. Bunun boyası farklı. Masson trikromda boyanmış. Masson trikromu ne için kullanıyorduk? Bağ dokusunu göstermesi için özellikle. Bağ dokusu da dediğimiz gibi şu bir sinir fasikülü, bu da ayrı bir sinir fasikülü. Hepsini birden sarıyorsa epinöryum arkadaşlar. Yeşile boyuyordu bağ dokusunu. O yüzden bu yeşil renkte gördüğümüz yapı hepsini birden sardığı için epinöryum. Şöyle tek birini saran daha koyu yeşil çıkmış burada. Buna ne diyoruz? Perinöryum arkadaşlar. Daha da yakınlaştırıyorum. Burada aksonlar net görünmüyor ama şunların akson yapısı olduğunu düşünürsek şu bağ dokularını yeşil var aralarda arkadaşlar. Yeşil boyandığı için bunlar bağ dokusudur diyoruz. Epinöryum, perinöryum dışta zaten onları gördük. O yüzden bunlara da endonöryum diyoruz arkadaşlar. Tek bir aksonun etrafında yeşil yapı endonöryum arkadaşlar. Şu ortada görmüş olduğunuz yeşilliklerin hepsi endonöryum. Bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey var mı?